Ejderha veya yılan süslemeli gemileriyle Avrupa kıtasında korku ve dehşet saçan Vikingler, sekiz yüz kırk dört yılında kaynaklara göre seksen gemilik bir filoyla Fransa'nın sahil tarafından güneye yöneldi. O zamanlarda Vikingler çok tanrılı bir inanışa sahipti. Yaptıkları saldırılarda Fransa ve İspanya'nın kuzeyinde kalan bazı Hristiyan şehirlerine saldırıp yağmaladılar. Vikingler Asturias topraklarına ulaştıklarında Kral birinci Ramiro tarafından A Coruña'da yenildiler. Bu olaydan sonra daha kolay bir hedef aramaya başlayan Vikingler, Hissera burnuna dönerek doğrudan Endülüs topraklarına doğru ilerlediler. Viking filosu yirmi Ağustos sekiz yüz kırk dörtte Endülüs kıyılarına ulaştığında Lizbon şehrinde büyük bir paniğe yol açtı. Endülüs'te yaşayan Müslümanlar ve Lizbon'da bulunan halk kuzeyden gelen bu yabancıları ilk kez gördükleri için korkuya kapılmıştı. Böylece Vikingler neredeyse hiçbir karşı saldırıya maruz kalmadan şehri kolayca yağmalamaya başladılar. Lizbon şehri on üç gün boyunca Vikingler tarafından işgal edildi. Şehrin hakimi Vehbullah bin Hazm hemen mektup yazarak durumu Endülüs emiri ikinci. Abdurrahman'a aktardı. Vikingler ise elde ettikleri ganimetle daha da iştahlanarak güneye gitmeye karar verdiler. İskandinavlar sonbahar aylarında bu kez Kadiz, Medina ve Algerikas şehirlerine ulaşarak oraları yağmaladılar. Ganimet yine o kadar boldu ki Vikingler hedeflerini daha da büyüterek iç kısımda kalan Sevilla'ya saldırı planları yapmaya başladılar. Vikingler Guadalquivir nehrine girip etrafında bataklık bulunan ve savunması kolay olan Menor adasını kendilerine üs olarak seçtiler. Sonrasında yola çıkan Viking ordusu Sevilla'ya doğru ilerlerken karşılarına çok sayıda Müslümandan oluşan bir ordu çıktı. Bu savaşın ayrıntıları hakkında pek bilgi yoktur. Ancak kaynaklarda genel görüş olarak Müslümanların kaybettiği yazılır. Vikingler galibiyetlerinin ardından yirmi beş Eylül'de Sevilla'ya ulaşmayı başardılar. O tarihlerde Sevilla'da sur veya kale olmaması sebebiyle Vikingler şehri kolayca ele geçirdi. Ancak yine de şehrin yeni yapılan camisinin Müslümanların elinde kalması, Viking ordusunun camiye saldırsa da Müslümanların caminin etrafında ve çatısında oluşturdukları mevzilerden güçlü bir direniş göstermesi nedeniyle gerçekleşti. Amaçları hakimiyet kurmak yerine yağma yapmak olan Vikingler fazla oyalanmayarak şehrin civarındaki köylerde büyük bir yağmalama yaptılar.
Müslüman tarihçilere göre Vikingler yük hayvanlarına bile acımazken insanları da ya öldürüyor ya da esir alarak köleleştiriyorlardı. Torbalarını ganimetle dolduran Vikingler daha sonra nehir aracılığıyla tekrar güneye dönerek önceden üs olarak belirledikleri Menor Adası'na çekildiler. Ancak Vikinglerin bu kadar ileri gitmesi başkent Kurtuba'da alarm zillerinin çalmasına ve Endülüs emiri ikinci. Abdurrahman'ın tehlikenin boyutunu fark etmesine neden oldu. Nitekim Sevilla emirliğin başkenti olan Kurtuba'ya oldukça yakındı. Bu nedenle Emir Abdurrahman yakınındaki valilere mektuplar yazarak asker göndermelerini emretti. Çağrıların sonuç vermesi üzerine yola çıkan askerler Kurtuba'da toplanmaya başladılar ve savaş düzeni almaya koyuldular. Vikinglerin istilası ve yağmaları sonucunda Endülüs'te bir birlik havası oluştu. Bu kenetlenme sonucunda kuzeyde bağımsız hareket eden ve Emir Abdurrahman ile arası bozuk olan Banu Kasi lideri Musa İbni Musa Kasi bile kendi askerlerini Kurtuba'ya yolladı. Müslümanlar kısa sürede büyük bir ordu toplarken bu birlikler Sevilla yakınlarında karargah kuran İsa bin Şüheyd komutasındaki askerlere katılmak üzere yola çıktılar. Yola çıkan birliklerin Sevilla'ya ulaşmasıyla birlikte İsa bin Şüheyd komutasına giren Endülüs ordusu takip eden günlerde cepheye vararak Viking ordusunun üzerine yürüdüler. Kimi kaynaklara göre on yedi Kasım'da yapılan bu çarpışmada Müslümanlar galip geldiler. Vikingler burada yine Müslüman kaynaklarına göre bin ölü ve komutanlarıyla beraber dört yüz civarında esir verdiler. Ayrıca Endülüs ordusu bölgeye gelirken yanlarında mancınık da getirmişti. Mancınıklarla suda yanan bir karışım olan Rum ateşi fırlatan Müslümanlar otuz civarında Viking gemisini yakmayı başardılar. Esir alınan Vikinglerin bir kısmı yaptıkları zorbalıkların bir bedeli olarak Sevilla yakınlarındaki palmiye ağaçlarına asıldılar. Aldıkları ağır mağlubiyetin ardından çekilmeyi başarabilen Vikingler kalan gemilerine binerek denize doğru yelken açtılar. Müslüman gemileri Vikingleri takip ederken alınan galibiyetin ardından Endülüs halkı da artık Vikinglerden çekinmemeye başlamıştı. Nitekim köylüler nehir boyunca güneye kaçan Vikingleri kıyılardan taş yağmuruna tutuyordu. Sonuç olarak durum Vikingler için o kadar vahimdi ki elbise, yiyecek ve çekilirken kendilerine zorluk çıkarılmaması şartıyla aldıkları esirleri geri vermeyi teklif ettiler. Müslümanlar ilk Viking saldırısını bu şekilde püskürtseler de Sevilla şehri bu yağmalamaların ardından harabeye dönmüştü.
Viking saldırılarının yol açtığı zarar Endülüs halkını öylesine dehşete düşürmüştü ki Emir ikinci. Abdurrahman yeni baskınlara karşı korunmak için çeşitli önlemler almak zorunda kaldı. Önlemler kapsamında Sevilla'da bir deniz cephaneliği inşa edildi ve şehrin etrafına surlar yapıldı. Ayrıca Atlas Okyanusu kıyısında yer alan birçok kale tamir edilerek korunmak üzere askerler yerleştirildi. Yeni gemiler yapıldı, denizciler eğitildi ve olası saldırılar hakkında bilgi yaymak için haberci ağları oluşturuldu. Bu önlemler sekiz yüz elli dokuz ile dokuz yüz altmış altı yılları arasındaki Viking akınlarının daha kolay bir şekilde püskürtülmesini sağladı.